Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir açılış yapacağız arkadaşlar. Toybox Toys Lollipop'umuz var. Cosby Magic Box'ımız var arkadaşlar. Bir de Ozmo var. Ozmo da şakacı arkadaşlar. Üçünü açacağım sizlere. Bakalım bizi bekleyen sürpriz ne? İçindeki oyuncaklar ne? Hep birlikte açıp görelim arkadaşlar. Umarım güzel bir oyuncak çıkar bize diye umut ediyorum. Hadi başlayalım o zaman. Ben Ozmo'dan başlamak istiyorum arkadaşlar. Hadi başlayayım Ozmo'dan. Şakacı. Hadi bakalım şakacı. Lütfen bize güzel oyuncaklar çık. Açmaya çalışıyorum. Evet, buradan. Evet. Oh. Mis gibi çikolata koktu arkadaşlar. Evet, açıyorum şu an. Bakalım ne çıktı. Hemen bakıyoruz. Bin bir surat kafalar çıkmış arkadaşlar. O bir de sticker'ımız var burada. Bakalım hangisinden çıkmış bize. Aa, arkadaşlar galiba şakacıya benzer bir şey çıktı. Hadi bakalım parçalarımıza. Aa, zaten hazır vermişler gibi bir şey. Talimata bakalım ne diyor bize. Ee, arkadaşlar bunu şuna geçirecekmişiz. Hemen geçirelim. Anladım. Şunu direkt geçirmemiz gerekiyor. Bu basit bir iş arkadaşlar. Şu şekilde. Şurayı da denk getirmem gerekiyor. Burayı oturturursam tamamdır. Evet ama neden olmadı? Tekrardan açıyorum. Neden olmadığını anlamadım. Hı, şimdi olacak. Evet. Arkadaşlar bakın. Ama böyle, evet. Böyle işte. Buraya da sticker yapıştıracağız. Neden?
O çubuğa sticker yapıştıracağız işte. Çubuğu çevirince bir şey çıkarmış olacak, bir şey çıkarmış olacak.
Ha, ha, anladım. Şey yapıştırıp ondan sonra diyorsun. Tamam. Ama şeklini en azından görmüş oldunuz arkadaşlar. Bu arada o kadar sıkı kapatmışım ki açamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an açtım. Önce sticker'ımızı yapıştıralım ama yanlış yönlendirme olmuş. Bakar mısın? Yani, e, yani sticker'ı yapıştır diyor. Ben <laughs> yanlış anlamışım. Tamam arkadaşlar, o diyormuş. Ben yanlış düşünmüşüm.
Evet, sticker'ımı yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi tekrardan bunu şuraya koyayım. Bu şekilde bin bir suratımız oluşmuş olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bakın çevirdim. Bu şekilde oldu. Harika, gülümsüyor bize. Bu şekilde dil çıkarttı bize. Bu şekilde bayağı dil çıkarttı. Resmen dalga geçiyor. Dişlek gibi de oldu burada arkadaşlar. Üç farklı şekilde yüz oluştu. Üç farklı surat oluştu arkadaşlar. Ozmo'muzdan gerçekten güzel bir oyuncak çıkmış oldu. En azından tek bir şey değil. Değiştirdikçe farklı şeyler çıkıyor. Bence bu güzel. Bir kez daha göstereyim size arkadaşlar. Ve de böyle. Hadi şimdi diğerlerini açalım arkadaşlar. Bunların kabuklarını bir kenara bırakayım. Evet, sen burada dur bakalım. Evet, şimdi Cosby Magic Box'ımızı açalım. Kırmızı bir Cosby'miz var. Bakalım içinden ne çıkacak. Kutuyu açıyorum. Umarım güzel bir sihir çıkar bize. Nasıl bir oyuncak çıkacak? Merak ediyorum. Bayağı parça var gibi duruyor. Oo, bayağı bir şeyler çıkıyor. Aa, stres çarkı çıktı arkadaşlar. Hiç şeyde de böyle parçalı bir şekilde çıkmadı. Stres çarkı çıktı. Harika. Bugünlerde gerçekten stresle yaşıyorum zaten. Çarkı çevirip çevirip stresimi giderebilirim. Evet, poşeti yırtmak suretiyle <laughs> açıyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, e, bu şek-, bu şekilde harika. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Ben bayıldım buna. Artık bol bol stresimizi atarız bununla. Bu arada arkadaşlar üç boyutlu kartımız da var. Burada gördüğünüz gibi bir spor araba var. Burada kamyonet gibi diyebiliriz bunu arkadaşlar. Böyle daha çok doğa, doğada kullanılan o dört çarpı dört arabalar gibi. Bir böyle bir böyle iki farklı şekilde. Nisan bunları çok seviyor arkadaşlar. Çünkü şey iki farklı resim çıkıyor ya. Çevirdiğinde, en ufak hareket ettiğinde resim değişiyor. Nisan'ın da o yüzden hoşuna gidiyor. Gerçi Nisan birazcık dişliyor. <laughs> Yani her şey olduğu gibi direkt ağzına götürüyor Nisan. Ama hoşuna gidiyor bu tarz arkadaşlar. Bence güzel çıktı. Bir de sakız çıktı. Bunu da bir ara çiğneriz biz. Bence harika. Hadi stres çarkımızı bir kez daha çevirelim arkadaşlar. Rengi de çok güzelmiş, beyaz. Bence harika rengi.
Gördüğünüz gibi çok güzel dönüyor. Evet, insanı rahatlatıyor değil mi arkadaşlar? Evet, stres çarkımı da koydum. İkinci ganimetim bugünkü. Şimdi de arkadaşlar Toybox Lollipop'umu açayım. Pembe bir Toybox'um var. Açıyorum şimdi. Bakalım içinden ne çıkacak? Evet. Sanki tek parça gibi. Çok ses çıkmıyor. Hadi bakalım güzel bir şey çıksın inşallah. Evet arkadaşlar, bir tane lollipopumuz var. Lollipopumuz neyle hemen bakıyorum. Tutti frutti. Güzel. Bunu da yerim ben arkadaşlar. Ozmo çikolatanı yerken onu da yerim. Ee, arkadaşlar içinden e, mavi toybox kutum çıktı. E, mando var üstünde. Bakalım acaba içinden ne çıkacak? Hiç de hareket etmiyor arkadaşlar. Gerçekten boş mu çıkacak? Yani <laughs> bilmiyorum. Tekrar deneyin yazmasın da. Ya da daha önce çıkan oyuncak çıkmasın lütfen. Bakalım içinden neler çıkacak. Bakıyorum bakıyorum. Arkadaşlar sihirli kalemmiş bu. Hemen o zaman sihrimizi uygulayalım. Size göstereyim. Evet. Burada galiba bir sticker tarzında bir şey var. Evet. Toybox Magics yazıyor arkadaşlar. Evet. Bence bunu şu şekilde geçireceğim. Evet, gördünüz mü? Evet, sihir. Hemen ben buraya da bir okuyayım arkadaşlar. Evet. Yani bu, bu kartı arkadaşlar içine koyacakmışız. Hokus pokus yaparak kartı hızlıca çekmemizi istiyor. Zaten sizlere de göstermiştim. Ee, yani kalemin iki parça olduğunu fark edilmiyor. Bunun sebebi de mıknatıslı olması. Hadi bir kez daha yapayım, göstereyim sizlere arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Evet, şu an gördüğünüz gibi e, kağıdımız kalemin içinden geçmiş durumda. Bakalım ben kartı çektiğimde kalem tek parça mı olacak?
Aslında orada kağıdı delmiş gibi gözüküyor.
İki. Evet, kağıdı delmiş gibi görünüyor. E, şimdi e, kağıdı çektiğimde bir delik iz, izi var mı? Bir boşluk var mı? Ya da tam mı çıkacak? Şimdi görelim bakalım arkadaşlar. E, hep birlikte sihre hazır olun. Hadi bakalım. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalem tek parça ve kağıdım da tek parça. Yani delmedi. E, bu şekilde arkadaşlar sihir yapabiliriz. Bence bugünkü ürünlerimiz gayet güzel çıktı. En çok ben şu stres çarkını sevdim. Bir kez daha çevirmek istiyorum. Sizler de rahatlayın ekranlarınızın başında.
Bence bugün bize gerçekten güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.